Ecib anil es'iletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Aşağıdaki kelimelerden hangileri ismi mef'ul değildir? Musaddik, mukadder, meçhul, maktul, rakiun, fatih, mansur. Evet, bunlardan hangileri ismi mef'ul değil, bunu gösteriyorsunuz. Musaddik, rakiun ve fatih kelimeleri ismi mef'ul değil. Diğerleri ismi mef'ul. Maktul, mukadder, meçhul, mansur. Aşağıdaki fiillerden hangisi tefaul babından değildir? Tefaul babından olmayanı buluyoruz. Tesadüf, tebaade, tenasebu, mütesadif, yukatilune, tekâthur, yetefâharu. Hangisi tefaul babından değil? Evet, doğru şıkkı işaretlediniz mi? Yukatilun. Yukatilune tefaül babından değil. Bu mufale babından. Katele yukatilu. Aşağıdaki fiillerden hangisi tefeül babından değildir? Muallim, müteşekkir, teneffese, tekaddeme, tenakaşe, yetezekkerun. Bulabildiniz mi? Evet. Tenakaşe tefeül babından değil, tefaul babındandır. Aşağıdaki fiillerden hangisi istifal babından değildir? İstifal babından olmayanı istiyorum. İstakrace, istiğfar, nesta'inu, yestekbirune, istebeka, istahsene. Bunların hepsi istifal babından illa vahid. Bir tanesi hariç. O hangisi? Bulabildiniz mi? Evet. İstebeka. Bu kelimenin aslı sebekadır. İftial babındandır. İstebeka. Baştaki ist sizi şaşırtmasın. O sebekanın s'si iftial babından. İsmi fail yapmak için ne yaparız? Fiilin ilk harfinden sonra bir elif getirir. İkinci harfin harekesini esre yaparız. Nasıl? Cahil örneğinde olduğu gibi.
Birinci harften sonra elif getirdik. Ca diye onu uzattı. İkinci harfin harekesinde esre yaptık. Cahil. Keteb olsaydı katip olurdu. Karae olsaydı gari olurdu. Nezele olsaydı nazil olurdu. İsmi mef'ul yapmak için ne yaparız? Kelimenin başına M. İkinci harften sonra da V. İkinci harfin harekesini de ötre U sesiyle okuruz. Mechul. Bakın kelimemizin kök harfleri. C, H, L. Başa mim getirdik. Mec birinci harfi cezimle okuduk. Mec. İkinci harfi ötreyle okuduk ve ikinci harfle üçüncü harfin arasına bir vav getirdik. Mechul. Ketebeden nasıl gelir? Mektub. Kara eden makru gibi. Dehaleden medhul. İki harf ilaveli kaç bab vardır? İki harf ilaveli kaç bab? 5 bab vardı. Renk ve sakatlıkları fiil haline getirmek için hangi babı kullanırız? İf'ilal babını kullanırız. İf'alle, ihmerra, kızardı örneğinde olduğu gibi. Tefaul babı hangi babın dönüşlüsüdür? Mufaale babının dönüşlüsüdür. Faale, yufailu diyorduk. Tefaale. Bir de başına T getiriyoruz. İki harf ilaveli dönüşlü bir bab elde ediyoruz. Tefeul babı hangi babın dönüşlüsüdür? Bu da fe'ale yufe'ilu tef'il babının dönüşlüsüdür. Yapmacık belirten bab hangisidir? Tefaul babı. Tezahur, tecahül gibi. Bir işin külfetle, zahmetle ve peyderpey yapıldığını hangi babla daha iyi anlatırız? Tefeul babıyla. Teallüm örneğinde olduğu gibi ilim öğrenmek zorlukla elde edilen bir şey. Peki istek belirten babın adı nedir? İstifal. İsteğin isti. Evet, istifal babında.